Tam 15 yıldır ilerleyici kas hastalığıyla mücadele ediyor. Bir an önce ilacına kavuşup tekrar okuluna gitmek istiyor. Görkem Efe Şengün, 16 yaşında. Kendisine bundan 15 yıl önce dünyada çok nadir görülen Duchenne kas distrofisi, kısaca DMD olarak bilinen kas hastalığı teşhisi konuldu. 3 yaşına kadar yaşıtları gibi hareket etse de zamanla kas hastalığı ilerledi, hareketleri kısıtlanmaya başladı. 9. sınıfa kadar babasının yardımıyla okula giden Görkem Efe, merdiven ve rampa çıkamayacak hale geldi. Son 2 yıldır da dışarı çıkamayan Görkem Efe artık eğitimine evde devam etmek zorunda kaldı. Hemşire bir anne ve emekli polis memuru babaya sahip olan Görkem Efe, ailesinin yardımıyla ihtiyaçlarını görebiliyor. Bu hastalığın tedavisi için kullanılan ilacın fiyatı ise 2.902.907 dolar. Anne Leyla Şengün, baba Alper Şengün de maliyeti yüksek olan bu ilaca ulaşmak için Isparta Valiliğine başvurarak valilik onaylı kampanya başlattı. Çocuklarının yeniden yürümesini isteyen Şengün çifti yetkililere çağrıda bulundu.
Görkem Efe Duchenne müsküler distrofi kas hastası, yani DMD ilerleyici kas hastalığına sahip. 1 yaşından itibaren teşhisi koyuldu. Tesadüfen bir kan tahlili sonucu ortaya çıktı. 15-16 yaşında şu an Görkem Efe. 15 yıldır bu hastalıkla mücadele etmekteyiz. Yetkililere seslenmek istiyorum buradan. Sayın Valimiz, belediye başkanımız, milletvekillerimiz bizi duyarlarsa, sesimizi duyarlarsa çok seviniriz. Oğluma yardımcı olmalarını istiyorum. Görkem Efe'nin eski günlerinde olduğu gibi yürümesini, okuluna gitmesini istiyorum. Şöyle, Görkem Efe 9. sınıfa kadar okuluna gidebildi. Daha sonrasında evde eğitim almak zorunda kaldık. Çünkü dışarıda yürüme yetisini kaybetti. Evde rahat yürüyebiliyor. Önemli olan evdeki yürüyüşünü düzeltmemiz, ona yardımcı olmamız. Çünkü ilacı alırsa kaslarına daha çok etki edecek ayakta olduğu için, yürüyebildiği için. O yüzden bu şekilde bir başvuruda bulunduk. Valilik onaylı kampanyamız geçen hafta Cuma günü başladı.
Kampanyadan dolayı sevenlerimizden, destekçilerimizden yardım istiyoruz, yardım bekliyoruz. Ne kadar çok sesimizi duyururlarsa o kadar çok faydasını göreceğimize inanıyoruz. Değişik illerimizde, değişik yerlerde çok yerler görev yaptım, diğer hastanelerde dahil. Birçok çocuğun hayatına dokundum, birçok aileye destek oldum, şifa olmaya çalıştım. Şimdi ben onlardan rica ediyorum, çocuğuma şifa olmalarını istiyorum, desteklerini bekliyorum.
Görkem Efe 9. sınıfı kadar okuluna gitti. Ancak tabii 9. sınıfa kadar giderken yine ben okulda kendisine destek oluyordum. Devamlı kalkmasında, yürümesinde giderken destekliyordum. 10 ve 11'i artık gidemediği için evde eğitim ve evde fizik olaraktan bu şekilde tedavisini ve eğitim hayatını devam ettiriyoruz. Görkem öğretmenler tarafından da sevilen bir çocuk. Bir an önce tedavisine ulaşması için uğraşıyor. İşte kendisi de bu şekilde eğitime önem veren bir çocuğumuz. Görkem Efe Isparta'nın evladı. 16 sene zaten direkt Isparta'yı biliyor. Ama tabii ki dışarıya kendi başına çıkamadığı için çok fazla bizimle beraber hayatını sürdürüyor. Görkem daha fazla evde hayat geçiriyor. Isparta'nın evladı, Ispartalılardan ve büyüklerimizden şunu istiyoruz. Görkem'e sahip çıkmaları. Isparta'nın evladına sahip çıkmalarını, Sayın Valimiz, Sayın Emniyet Müdürümüz, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Milletvekillerimiz ve Sayın İş Adamlarımız, yani yetkili olan tüm kurum müdürlerimiz bu her kurumdan, her yetkiliden Görkem için yardım talep ediyoruz. İlacımız Dubai Medcare Hastanesi'nde. Dubai Medcare Hastanesi'ndeki fiyat 2 milyon 902 milyon dolar. Kişisel olaraktan bizim bunu ödeme gücümüz yok. Ancak herkesin bize desteğiyle bu ilaca oğlum ulaşabilir ve eski haline gelerek tekrardan kendi okuluna gidebilecek, kendi hayatını sürdürebilecek, daha mutlu olacak. İşte Görkem için bu şekilde bir yardım kampanyası, valilik onaylı bir yardım kampanyası geçen hafta başladı. Meslek hayatım boyunca Türkiye'nin farklı illerinde görev yaptım. Herkese emniyet olarak, bir polis memuru olarak herkesin zor şartlar altında onlara yardımcı olmaya çalıştık. Her türlü zorluklarında onlara her türlü yardımı sağladık. Konuyla ilgili tabii ki biz diğer illerde de görev yaptığımız için biz insanlara yardımcı olduk. Şu anda da insanların bizim oğlumuza, milletimizin benim oğluma ya da diğer hasta çocuklarımıza iyileştirmesi için yardımcı olmalarını istiyoruz. Bazen kelimeler tükeniyor ama dediğim şekilde milletim ve devletim için çalıştım. İnşallah ki hep beraber sesimizi duyacaklar. Oğlumu iyileşmesi için parayı toplamamızda yardımcı olacaklarına inanıyorum.
En büyük hayalinin ise tekrar yürümek ve okuluna gidebilmek olduğunu söyleyen Görkem Efe Şengün de bir an önce ilacına kavuşmak istiyor.
Günlük hayatım evde geçiyor genelde. Dışarı nadiren çıktığım oluyor. O da fizik tedavi için çıkıyorum. Haftada 2 defa fizik alıyorum. Bir evde bir de hastanede.
Dışarıya yürüteçle çıkıyorum ve annem ve babam olmadan çıkamıyorum. Evde yaşadığım hayatımda öğretmenlerim gelip gidiyor hafta içi. Evde eğitim alıyorum. Bilgisayar oyunları oynamayı severim. Kitap okumayı severim. Ondan sonra derslerimi tekrar ederim. İleride aşçı olmak istiyorum. Gastronomi okumak istiyorum. Eski günlerdeki gibi tekrardan okuluma gitmek istiyorum. İlacımı alıp yürüyüp gitmek istiyorum kendi başıma. Yürürken ağrı çekmiyorum ama birkaç dakika yürüdükten sonra yorgunluklar oluyor. O yüzden tekrardan oturuyorum. Yani kalktığımda da işte 1-2 saate bir kalkıyorum. İlacım için olabildiğince destek vermelerini istiyorum. İlacımın parasının toplanması için. Yani bana destek olurlarsa sevinirim. Tekrardan yürümeme yardımcı olurlarsa sevinirim.
Öte yandan Görkem Efe Şengün'e destek olmak için IBAN numarası TR78 301 2009 5450 301 1238 94, Dolar IBAN numarası TR57 301 2009 5450 0023 0087 33, Euro IBAN numarası TR30 301 2009 5450 0035 0051 12.